Evet Seda Hanım. Tamam, tabii tabii. Yo yo, yalnız yaşayacağım. Nişanlım var, arada sırada gelir gider belki. Aa yo, hiç gürültüm olmaz. Ben zaten sabah erken işe gidiyorum. Çok geç saate kadar çalışıyorum. Benimkisi uyumak için yani. <laughs> Tamam, tabii tabii tabii. Vallahi her konuda anlaştığımız için çok teşekkür ederim. Yarın gelirim, kirayı öderim. Kontratı imzalarız, bu iş tamam olur değil mi? Tamam. <laughs> Harika. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Alo. Ben e, terörle mücadele bölümünden başkomiser Melahat. Uzun süredir dinlenmekte olan bir teröristle az önce telefon konuşması yaptığınızı tespit ettik. Evinizi ona kiralayacakmışsınız. Elbette. Ev sizin. İstediğinize kiralayabilirsiniz. Yalnız o şahıs evinizi hücre evi olarak kullanacak. Yarın öbür gün basıldığında sizin de başınız belaya girer. Yani iyi düşün Seda Hanım. Heh. Aferin. Aferin canım. Tamam.
Oh. Yok artık be Neriman. Yuh yani.
Yandım anam. Ne oluyor ya?
Anne hiç vazgeçmeyecek. Hiç.
Ha o mu? Ay dert etme hayatım. Şimdi benim üstümü örtüp çekip gider.
Çetin! Uyuyor musun?
Sizin ailede bulaşıcı galiba. Aa.
Ya kusura bakmayın, annemin anahtarını arakladım geldim. Çok heyecanlıyım, bunu paylaşmam lazım sizinle.
Oğlum sen manyak mısın ya? Sabaha bekleyemez miydi? Evli bir çiftin yatak odasına bu saatte girilir mi?
Aman evlilik dediğin ilk yılda biter. Sizinki on yıl olmuş. Yatağınızla mutfağınızın pek bir farkı e, kalmamıştır. <laughs>
Metin. Ne paylaşacaksan paylaş ve hemen git.
Ev buldum, ev.
Yani sabaha kadar bekleyemeyen haber bu muydu? Nerede buldun?
Çok yakında. Yarın sabah kontrat imzalamaya gidiyorum. Sen de benimle geliyorsun değil mi?
Hayır deme şansın var mı?
Yok.
Tamam, paylaştığını paylaştın. Hadi git, hadi. İyi geceler.
Ya çok heyecanlıyım be. Bu benim için bir dönüm noktası. Biraz sohbet etsek.
Edelim.
Bak, ev tamam mı?
Evime sokmayacağım. Sokma lan. Sokmazsan sokma sen de.
Mümkün değil direnmek, büyüyemezsin asla. Evlat her zaman bebek. Annem cadıymış gibi dursa da annem, benim annem bir melek, benim annem bir melek.